Merhaba kıymetli takipçilerim, Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel bir tarif paylaşacağız. Bugünkü tarifimizin adı Mevlüt pilavı tarifi. Şöyle güzel bir mevlüt pilavı tarifi için sizlere öncelikle malzemelerimizi sayacağız. Ardından pilavımızı hazırlamaya başlayacağız. Hazırsanız kaleminizi, kağıdınızı elinize alın. Bizler de mevlüt pilavımızı hazırlamaya başlayalım. yüz kişilik pilav için gerekli olan malzemelerimiz: on kilogram baldo pirinç, bir kilogram tereyağı, bir litre sıvı ayçiçek yağı, on litre kaynatılmış kemik suyu veya da tavuk suyu kullanabilirsiniz. Ve yedi çorba kaşığı tuz. Evet kıymetli takipçilerim, şimdi öncelikle yapmamız gereken işlem, malzemelerimizi saydıktan sonra pirincimizi güzelce ıslatıyoruz ılık bir suyla. Üzeri taşına kadar bolca su çekiyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş nişastasını bırakmaya başladı. İlk başta hemen yıkamıyorsunuz çünkü yıkamaya başlarsanız pirinç kırılmaya başlar. Pirincimiz yaklaşık bir saat kadar suda bekleyecek. Daha sonra hazırlamaya başlayacağız pirincimizi. Görmüş olduğunuz gibi nişastasını artık yavaş yavaş bırakıyor. Bir anda yıkamaya başlamayın çünkü hemen nişastasını bırakmaz. Biraz bekledikten sonra nişastasını bırakır. Bu suyu bir iki kere durulayıp ama ovalamadan, kesinlikle ovalamıyorsunuz pirinci, hemen kırılabilir. Böyle bir on dakika kadar beklesin. Daha sonra bu suyu süzersiniz. Üzerine tekrardan su ilave edersiniz. Yeni bir su ilave edersiniz. Bekletirsiniz bir saat kadar. Daha sonra pişirmeye başlarsınız. Evet kıymetli takipçiler, şimdi pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle tereyağlarımızı atıyoruz. Şöyle bir kilogram tereyağımızı ocağımızın içine attık. Yavaşça eritmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tereyağımız güzel bir şekilde erimeye başladı. Tereyağımız eridikten sonra sıvı yağımızı ilave edeceğiz buna. Güzel tereyağı aroması, kokusu da gelmeye başladı. Pirincimizi önce kavuracağız. Daha sonra suyunu vereceğiz. Tereyağımızın altı kısıktı. Biraz ateşini yükselttik. Görmüş olduğunuz güzel güzel kavruluyor.
Evet, şimdi tereyağımızı kavurduk. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz tereyağına. Şöyle tereyağımızın rengi kızıllaşmaya başladı. bir kilogram tereyağı demiştik. bir litre sıvı ayçiçek yağı. Şimdi sıvı yağımızla birleştirdik. Hafif ısınsın. Sıvı yağıyla tereyağı güzel kavrulsun. Daha sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Evet, tereyağımız kavruldu. Pirincimizi kavrulan tereyağımıza ilave ediyoruz. Yaklaşık bir saat suda bekletmiştik. Daha sonra suyunu süzdük. Nişastasını aldık. Ve şimdi kavurmak için pirincimizi karıştıracağız güzelce hemen. Ateşimiz yüksek olması gerekiyor. Kavurma teknik şekli görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğum şekil. Önce sağa, sonra sola kavuruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi önce sağ, sonra sol. Bak tekrar gösteriyorum. Bu şekilde pirincimiz kavrulana kadar güzelce kavuruyoruz. Doğaçlama bir şekilde yapıyoruz çünkü burada profesyonel bir kamera ya da ses ekibi yok. Çünkü mutfak profesyonel mutfak. yüz kişilik pilav yapıyoruz. Havalandırmanın sesi, pervanenin sesi de gelebilir. Profesyonel mutfakta yaşanan teknikleri sizlere de burada göstermeye çalışıyoruz. Bir nebze de olsa sizlere faydamız olabiliyorsa bizlere ne mutlu. Yaklaşık yirmi dakika kadar böyle kavuracağız. Zaten kavrulma anını sizler hissedeceksiniz. Biraz terleyeceksiniz kavururken. Evet, artık pirincimiz görmüş olduğunuz gibi kavrulmaya başladı. Kavrulan pirinç tane tane kendini bırakıyor. Artık böyle elinizde kaldırdığınız zaman havadan düşecek. Bu kıvama geldiğinde artık suyunu verebiliriz. Şimdi suyunu vereceğim. Evet, artık suyumuzu veriyoruz.
Evet, pilavımızın artık suyunu da verdik. Şimdi tuzunu ilave edeceğiz pilavımızın. Şöyle tuzumuzu da güzelce hemen gezdiriyoruz her tarafına. Şimdi tuzumuzu yedireceğiz. Tuzumuzu güzelce yedirdikten sonra pilavımızın kapağını kapatacağız. Yaklaşık yirmi dakika pişirmeye bırakacağız. Evet, pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık yirmi dakika kadar kaynayacak. Evet, pilavımızın altı yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi pilavımızın altını kısacağız. Öncesinde şöyle bir kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu ceylan göz dediğimiz kıvam. Ceylan göz kıvamına geldikten sonra pilavımızın altını kısıyoruz. Şöyle ocağımızın altına geliyoruz. Son derece en kısık seviyeye getiriyoruz. Yaklaşık on dakika kadar kaynatıyoruz. Daha sonra yarım saat daha dinlendiriyoruz. Pilavımızı açıyoruz. Şimdi kapağımızı da kapatıyoruz. Bir on dakika kadar böyle kaynayacak. Sonra da otuz dakika dinlendireceğiz. Kıymetli takipçilerim, pilavımız yaklaşık otuz dakika kadar dinlendi. Dinlenen pilavımızı bir açalım bakalım şöyle. Şöyle pilavımızı açtık. Şöyle pilavımızı öncelikle havaya kaldırıyoruz. Bakıyoruz bırakıyor mu? Tane tane bir pilav. Şöyle kameraya da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir pilav çıktı. Sizler de bu tarifi eğer uygularsanız güzel bir tarif çıkarırsınız. Çok şahane bir pilav elde etmiş olursunuz. Daha önce de bir video çekmiştim. Güzel bir video. Onu salma pilav olarak paylaşmıştık. Bunu da kavurma pilav olarak sizlerle paylaştım. Kavurma pilavla salma pilav aslında ikisi de aynı mantık. Ee, salma pilav biraz daha kolay yapılıyor. Kavurma pilav biraz yorucu ve zahmetlidir. Ama güzel bir sonuç elde ettik. Güzel bir pilav elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi tane tane bir pilav şöyle dökülüyor. Görmüş olduğunuz dökülen bir pilav iyi bir sonuç elde etmiştir. Zaten renginden de belli.
Evet, Özgün Şef YouTube kanalını takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel tariflerin devamının gelmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Daha çok e, böyle cemiyet yemekleri, organizasyon yemekleri, işte pikniklerde falan yapabileceğiniz, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz yemekleri sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.